Gemide en çok merak edilen yerlerden birisi de bildiğiniz gibi her zaman sorduğunuz spor salonu. Daha doğrusu spor olanakları ve spor odası. Bugün neredeyim? Spor odasındayım. Ufak bir antrenman yapacağız. Yaklaşık 3 günüm kaldı. Açıkçası yedim içtim <laughs> ve hiç buraya uğramadım bile. Son 2-3 gün değerlendirelim. İstanbul dönüşünde zaten spor salonuna gene full time devam edeceğiz. Selamlar herkese yeniden. Bugün neler yaptık? Bir şöyle bir özet geçeyim. Videoyu kapatmadığını istedim. Daha doğrusu videonun başında aslında <laughs> burada çekecektim ama dedim artık böyle bir şey olsun. Bugün biraz karışık oldu, yani karman çorman oldu. Öncelikle spor odasına gittim, biraz spor yaptım vesaire. Zaten öğlene doğru uyanmıştım. Dünden bayağı bir işlerim vardı, onları halletmekle uğraştım. Bugün genelde kamerada ya da işte yukarıda köprüsünde vesaire geçti. Zaten oradan görüntüleri de koydum, izlersiniz. Neler yaptık? İşte yavaş yavaş artık ayrılma günüm geliyor yarından sonra. Bremerhaven Almanya limanında ayrılıyorum. Videoları da seyretmeye başlayacaksınız. Zaten daha doğrusu zaten başlamışsınızdır <laughs> bu videoya geldiğinize göre. Bu da işte ayrılmadan son birkaç gün önceki video olacak. Hava biraz kötüleşiyor. Yani yaklaşık yarın sabah itibariyle biraz hafiften bir fırtınamsı havayla karşılaşacağız ama bakalım, göreceğiz. Ne kadar etkileyecek, ne kadar etkilemeyecek hep beraber şeyi göreceğiz yarınki videoda diyeyim. Bu arada başka bir şeyler daha vardı aklımda ama unuttum. Genelde Instagram'dan vesaire bayağı bir arkadaş yazıyor. Özellikle işte gemiyle ilgili vesaire <laughs> ya da benim gönderdiğim anlık hikayelerime cevaplar bayağı geliyor. Teşekkür ederim. Herkese aynı anda cevaplama fırsatı maalesef bulamıyorum. Dediğim gibi internet hızı çok şey değil, yani gemide çok da fazla hızlı bir internetim yok. O yüzden biraz sıkıntı olabiliyor. Yani birkaç gün Ya da birkaç saat sonra cevaplayabiliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Gene kafanızda sorular olursa biliyorsunuz zaten bana ulaşabileceğiniz yerleri oralardan yazarsınız. Elimden geldiğince çözmeye çalışırım <laughs> diyeyim. Ya da elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Neyse, size biraz da dışarıdan görüntüler vereyim. Bugünü kapatalım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.